Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Gönül Sırrı hikayesini dinleyeceğiz. Bir zamanlar uzak diyarlarda bir hükümdar yaşarmış. Adı Osman'mış. Osman'ın üç oğlu varmış. Yusuf, Hasan ve Ali. Bir gün Osman en büyük oğlu Yusuf'a tahtı devretmek istemiş. Fakat küçük kardeşleri Hasan ve Ali bir oyun oynayarak babalarını kandırmışlar. Bunun sonucunda Yusuf tahta düşmüş. Hasan ve Ali ise sürgüne gönderilmiş. Hasan ve Ali sürgünden kurtulmak için başka bir ülkeye, Turan'a gitmeye karar vermişler. Turan'da hükümdarın iki kızı varmış. Bu kızlar o kadar güzelmiş ki onları gören herkes büyülenirmiş. Hasan ve Ali bu kızların güzelliğini duyunca onları görüp evlenmek istemişler. Birkaç gün